Merhaba arkadaşlar, Milyonerliğe Hızlı Geçiş kitabını okuyorum şu anda. Kitabın elli dokuzuncu sayfasındayım, dördüncü kısımdayım. Ve kitap buraya kadar çok akıcıydı, çok güzeldi, çok sürükleyiciydi. Yani kitabı elimden bırakmak istemedim. Şu kadarını söyleyebilirim ki vatandaşın bir hayali var. Lamborghini almak. Daha sonra bunun için yola koyuluyor. Önüne birçok engel çıksa da yılmıyor. Daha sonra kendi yöntemini, yani hızlı şeriti, e, yapmayı planlıyor. Arkadaşlar, hızlı şeritten kastımız da şu. Yavaş şerit ve hızlı şerit diye iki yol var. Yani bu yazarın bahsettiği iki yol var. Yavaş şerit demek çoğu zenginin genç yaşta değil de artık sonunda, yani altmışlı yaşlarda zengin olmasından bahsediyor. Hızlı şerit ise genç yaşta zengin olmaktan, servet sahibi olmaktan bahsediyor. Ve bu kitapta onun formülünü vermeye çalışmış. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Kitabın ileriki kısımlarında yine yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.